Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Tuncay'la beraber canavardan kaç oynayacağız. Tuncay, gel buraya bir. Gel gel. Tamam. İlk canavar kim? Fotoğraf çekinmiyoruz. İlk canavar kim? Gel o piti piti. O o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik Tuncay canavar olsun.
Ben yapacağım.
Sensin.
Hayır, hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Tamam tamam. O o piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Ben yapacağım.
Biz size geldik, bitlendik. Hamama da gittik, temizlendik. Bittik. Son dersimiz matematik. Ben canavarım. Hadi bakalım Tuncay, ben gözümü kapattım. Kamerayı sen al Tuncay. Sakın videoyu kapatma ama. Kamerayı sen al. Ben gözümü kapatacağım. Hadi. Ona kadar sayıyorum.
Ha?
Sen de konuş.
Evet.
Sen de konuş, tamam mı?
Tamam.
Selam.
Hayır abi.
Ama Tuncay ses verdi. Hadi sıra bende. Yakaladım yakaladım. Hadi sıra bende.
Sıra sende.
Annemleri gösterme, tamam. Tamam, sıra bende, hadi. Bekle. Gözünü kapat, ona kadar say. Of, mük bir yere saklandık. Bekleyin siz şöyle bir. Nerede? Bana hala dokunamadın ama. Bana hala dokunamadın.
Selam.
Bana hala dokunamadın.
Takını.
Dokunamazsan olmaz. Kaç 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 kaç. Kapat. Git. Tamam. Tam tam. Teslim alıyorum. Teslim teslim. Teslim alıyorum. Teslim alıyorum. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Tamam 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 tamam. Sen kazandın, sen kazandın. Sen kazandın. Bekle. Beni yakalamadan önce son bir sözüm var. Haydi yallah. Kapıları kapat.
Gelme. Geliyor. Lan gelme, terliğimi giyemedim. Terliğimi giy- Gelme. Terliğimi giyemedim senin yüzünden. Toprak. Allah.
Dokundum. Dokundum. Dokundum.
Evet.
Dokundum.
Yakalandım.
Dokundum.
Terliğimi getir. Terliksiz çıktım evden. Allah ben şimdi nasıl oynayacağım da? Ayaklarım gitti. Battı.
Yolun sonuna koydum.
Neyse aldık.
Dört.
Hadi bakalım. Sayıyorum.
Say. Say hadi. <laughs> Hayır ya.
Yakalandın.
Hayır ya.
Tuncay. Niye oraya gösteriyorsun? Burayı göstersene.
Neden?
Takipçiler görmüyor. Gerçi kim takip ediyorsa.
Ben seni takip ediyorum ben.
Hadi. Gözünü kapat. Say.
Bir, iki, üç.
Yavaş lan. Geldik. Uf, büyük bir yer ha. Burada beni hayatta bulamaz. Orada. Orada. Gördü.
Dokuz.
Değmedin. Takipçilerin de görmesi lazım. Değdi. Tamam. Nasıl göremedin?
Abi aslında bak.
Sen gizli gizli gelecek.
Buradan gelirken orada beni gördün. Dikkat çekmemek için mi gittin?
Ay bak. Böyle gelecekti. Sen sen orada sandın. Böyle sağa baktım seni gördüm.
Tuncay oradaydın.
Aslında aslında gördüm.
Neyse hadi. Al Tuncay. Ama bu sefer kamerada beni falan da göster. Al kamerayı.
Tamam gösteriyorum.
Evet hadi. Bir, iki, dört, altı, yedi. Neredesin? Allah Allah. Nerede lan bu? Nerede oğlum bu ya? Hiç görmüyorum valla. Hiç görmüyorum he. Beni göster lan kamerada. Hiç görmedim he. Arkadaşlar vallahi hiç görmedim. Ama şu anda kaçabilirsin. Hala zamanın var.
Nasıl?
Dur dur. Lan yeri niye gösteriyorsun? Yeri gösterme. Yeri gösterme. İnşallah kaydı kapatmadın.
Ne? Hayır.
Aa, kapana kısıldı orada. Kamerayı düzgün tut.
Çek çek çek, pislik var burada.
Çekil çek. Çekelim hadi. Çıkalım, yakaladım bu arada.
Evet. Ama çok çok güzel kaçmadın mı?
Aferin.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Uzaklara kaçın. Geliyor. Geliyor. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok, geliyor. Geliyor, anlatmaya gerek. Dokunamadım.
Çok buldum.
Koş. Koş. Burada bizi bulamaz.
Çalışmaları yapılacak. Ülkenin gözü kulağı aslında buradaydı. Herkes buradan bir müjdeli haber bekliyordu. Yoğun bir arama çalışması vardı. Hem insansız hava aracı hem drone, hatta helikopter dahi burada bir keşif yaptı.
Sibel, senin ekranda fotoğraf var ya bilekliğe. O eşarbın nerede senin?
Personelle burada geniş kapsamlı bir arama yapıldı. Adım adım her yere bakıldı.
<laughs> Uzaklar. Yakaladı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz.